Dostlar selamlar. Yeni bir O S M Central videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısında Ocak Güncel beş üç iki taktiğimizde bulunuyoruz. Hemen çok uzatmadan menü kısmından bir dizi işlemek istedim. Görmüş olduğunuz gibi ben doğru formasyonu dizdim. Bu şekilde ileri attığımızda iki tane santrafor, Pele ve Coutinho olacak. Burada her zaman bahsettiğim gibi beş üç iki formasyonu için özellikle sağ açık, sol açık veya merkez santrafor oynatabilirsiniz. Bu durum çok da fazla önemlidir. Tabii ama santrafor oynatmanız en azından birazcık da olsa, e, oyunun kazanmanız açısından en azından yeşil çerçevesinden dolayı etkileyecektir. Orta sahaya geldiğimiz zaman iki tane merkez orta saha olması gerekiyor. Burada, e, Clodoaldo ve Diego var. Merkez orta sahanın ilerisinde de bir de ofansif orta sahamız Giovanni yer alması gerekiyor. Defans hattına geldiğimizde bir sağ bek Carlos Alberto, bir sol bek Leo, üç tane de merkez stoper olacak. Alex, Raul ve Mauro Ramos. E, kalecimiz zaten Rodolfo. Bu şekilde arkadaşlar bu dizilişlerde genellikle her zaman yeşil çerçevesi sağlarsanız, e, oyun sizi maç kazanması açısından bir tık daha e, yaklaştırıyor. Tabii bu, bunu yaptım, her şey bitti mi? Tabii ki de değil. E, siz bu, e, formasyonu doğru dizdikten sonra yedekler kısmı da çok önemli olarak gözüküyor aslında. Çünkü herhangi bir sakatlık veya, e, form düşüklüğü durumunda yedekten girecek oyuncu maç kazandırabilir ve oyuna olan etkiyi değiştirebilir. Forvetlerde görmüş olduğunuz gibi yine seksen beş, e, Edu ve Robinho var. Orta sahalarda yine Araken ve Elano. Defanslarda burada Neymar kalmış. Neymar neyse onu değiştirelim şimdi. E, Neymar gerçi değiştiremiyoruz çünkü bir tane yedek hakkım, yedek hakkımız var. Jose Ramos Delgado. Kaleci de zaten Gilmar. E, bu şekilde yedekleri doğru dizmeniz gerekiyor. Onun dışında uzmanlar kısmı da gayet önemli. Burada şu an oynadığımız Yıldızlar Kulüp Ligi'nde herkes yirmi altı yaşında olduğu için burada kaptan kısmında ben birazcık daha overall yüksek olan Clodoaldo'ya vermek istiyorum. Penaltılar forvetin en güçlüsü Coutinho diyebilirim. Ee, burada ofansif olsa Giovanni'ye versem olabilir. Ee, kornerleri de zaten sağ bek, sol bek veya merkez orta vereceksiniz. Burada Leo bence iyi iş çıkaracaktır diye düşünüyorum. Evet, formasyon önemli kısmı taktikle giriş yaptık. Burada beş üç iki oynuyoruz dostlar. Burada baktığımız zaman da oyun planı kontra atak olacak. Mücadele artık en son bahsedeceğiz. Ee, çizgi taktiklerinde forvetler sadece hücum, orta sahalar defans yardım et, defanslar geride kal olacak. Artık bunlar zaten defansif olan taktiklerin ezberlenmiş, e, çizgi taktikleri. Burada çok fazla değiştirmenizi, e, ben onaylamıyorum. Hiçbir şekilde değiştirmemeniz gerekiyor. Baskımız otuz yedi geride karşıla. Stil yirmi altı defansif. Tempo yetmiş sekiz yüksek hızla paslaşma olacak. Markaj alan markajı offside tuzağı da hayır. Tempo yetmiş sekiz yüksek hızla paslaşma. Stil yirmi altı defansif. Baskı da geride karşıla otuz yedi olacak dostlar. Bu şekilde yapacağız. Şimdi burada mücadele tabii ki de yapmamız gerekiyor. Hakem kırmızı. Bizim baskımız otuz yedi. Baskı otuz yedi olduğu için mavi, yeşil, sarı hakemde çok agresif çıkabilirsiniz. Turuncu ve, e, kırmızı hakemde agresif maç çok önemli ve, e, herhangi bir durumda şansı bırakmak istemiyorsunuz için de normal çıkabilirsiniz. Ama yine agresif çıkmaya özen gösterin. Ben mesela bu maç agresif çıkacağım çünkü baskım otuz yedi. Evet, isterseniz birkaç dostluk maçı atalım. Bakalım nasıl sonuçlar elde edeceğiz. Hemen Juventus'a dostluk maçı attık. iki sıfıra geçiyoruz. E, baktığımız zaman, e, tabii bu ligde dostluk yasaktı aslında. Şu an Barış Hocam birden kızabilir bizlere.
Ee, başka dost maçı atmayacağım dostlar. Bir tane atmam gerekiyordu. Ee, Pele ve Leo e, golleri atmışlar. Ee, sol forvet ve sol bekim atmış. Ee, baktığım zaman yüzde altmış iki toplu oynamaya sahibim. Rakipte üç dört üç A gelmiş. Çok da ofansif gelmişler. Ee, beş üç ikinin en sevdiği formasyon neredeyse üç dört üç A. Güzel bir skorla sahadan ayrılıyoruz. Bu şekilde de e, umarım size işte güzel bir taktik olacaktır diye umut ediyoruz. Evet, son olarak dostlar burada ben bir antrenmanlarımızı yerleştirelim. Kalecimiz tabii yine Gilmar'ı yerleştirelim. Defansımızı Alex'e bir seksen altı yapalım. Orta Zito'yu koyalım. Hücum hattımızda da Neymar kötü oynamamıştı ama Coutinho gol attığı için Coutinho'yu koyalım maçta. Stadyum geliştirmeye devam ediyoruz. Evet dostlar, burada O S M Center ekibinde e, büyük bir boşluğumuz var şu an. E, şu şekilde göstereyim sizlere. E, isteyen dostlar davet atabilirler. E, burada mister Caner bir istek atmış. Kendisi beş level. Ama yani şu maç sayısına göre e, galibiyet oranı bir tık düşük geliyor. Çünkü gerçekten artık rakipler de yükselmeye başladı. Maalesef burada kendisini geri çekmek durumundayım. E, artık sadece yaş ve WhatsApp grubuna katılmak zorunda değil. Açıkçası arkadaşlar. E, hatta şöyle bir karşılaştır diyelim hemen Kadir üzerinden. Burada arkadaşlar savaş puanı çok önemli. Biz en kötü yine beş yüz altı yüz bir savaş puanı olmasını istiyoruz. Çünkü savaş puanı e, gerçekten birazcık daha tecrübeyle destekli bir sayı olduğu için bizim için de önemli. E, aynı zamanda yine dört bin maçta altmış iki galibiyet oranı gayet güzel. En azından yine üç bin dört bin maçta altmış ve üstü galibiyet oranı bizim için kabuldür dostlar. Bilginiz olsun. E, savaşlarda bir tık kötü gittik bu sıralar. E, görmüş olduğunuz gibi on iki on beş ve dörde on bir geride mağlubiyetimiz söz konusu. E, eğer iki savaşı da kazanırsak ilk yüze gireceğiz diye düşünüyoruz. İlk yüzdeki barem artık e, otuz bine dayandı herhalde. Evet, yirmi dokuz bin dokuz yüz otuz dört, yirmi dokuz bin dokuz yüz otuz beş. Bizim artık buradan geçiş şansımız bir tık zor olsa da bakalım elimizden geleni yapacağız. E, aslında bu tür e, durumlarda bizi motive ediyor. Çünkü e, biz ilk oyuna başladığımızda iki yıl önce baraj puanı yirmi beş bin yirmi altı bindi. Şu an e, biz ilk çıktıkça tabii ki de barem de çıktı ve otuz bine kadar dayanmış durumda. E, Türk ekipleri olarak umarım e, buradaki hakimiyetimizi daha da fazla arttıracağız diye düşünüyoruz. E, zaten O S M'de deyince en fazla Türk e, topluluğu geliyor diye tahmin ediyorum. Çünkü e, atıyorum mesela burada Golden Boys, e, Sons of Anatolia, Muhafız Gücü, bunlar hep her zaman ilk üçte yer alan ve e, uzun bir sürede liderliği götüren ekipler. Evet, bir videonun daha bu şekilde sonuna gelmiş olalım. E, videoyu beğendiyseniz veyahut da kanaldaki videoyu da beğeniyorsunuz arkadaşlar, bize destek olabilirsiniz. Aşağıda yer alan abone ol tuşuna basarak ücretsiz şekilde desteklerinizi gösterebilirsiniz. Keza bu video özelinde yorum yaparak ve like tuşuna basarak da bu videonun daha fazla O S M kullanıcısının öne çıkmasını sağlayabilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.